Peygamberimiz ve sahabe efendilerimiz Ramazan'ı nasıl ihya ettiler?
Aleyhissalatü vesselam Efendimiz ve tabii ki onun mübarek ellerinde yetişen sahabe Ramazan'ı bir çocuklarını karşılar gibi karşıladılar. Bir hasretle on bir aylık yoldan gelen, on bir aydır da görmedikleri candan bir dostu karşılarında nasıl bulmak istiyorlarsa öyle bulmaya çalıştılar. Şöyle anlayın mesela, diyelim ki iki sene üç sene bir anne ilim için başka bir vesileyle çocuğunu göndermiş. Sonra gelişinden haberdar oluyor. O hazırlık nasılsa sahabede de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'de de hazırlık böyleydi. Efendimiz aleyhissalatü vesselam ta hazırlığı biliyorsunuz Recep'ten başlatır. Şaban'da zirvelere vardırır. Şaban'ın on beşinden sonra, yani Şaban'ın yarısından artık geriye doğru saymaya başlanınca Allah Resulü'nde başka bir iklim oluşurdu. Ayşe anamız şöyle tarif ediyor o iklimi. Diyor ki o günler geldiğinde ne Resulullah bizi tanırdı ne de biz Resulullah'ı tanırdık. Bu ne demek biliyor musunuz? Ayakların yerden kesilmesi, başka bir şey aklıma gelmiyor. Böyle Allah Resulü ki hayatının bir günü sıradan bir günü, yani Recep, Şaban, Ramazan değil, normal bir günü bizim hayatlarımızın o güne kavuşabilmesi mümkün değil. Mesela Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Recep'te, Şaban'da, Ramazan'da sadece gece namazları kılan, sadece o günlerde nafile oruçlarını arttıran, Kur'an okumalarını arttıran, ilimle uğraşan, cihatla uğraşan birisi değil ki. Zaten hayatında bunlar var. Sahabenin de hayatında bunlar var. Ama o zamanlarda özellikle de Ramazan'da bu zirveye çıkmış oluyor. Biz aleyhissalatü vesselam Efendimizin Ramazanlarını bu gözle bir değerlendirdiğimizde karşımıza çok farklı şeyler çıkıyor benim güzel kardeşlerim. Mesela biz bunları hadis kitaplarından, siyer kitaplarından çok güzel bir biçimde tespit edebiliyoruz. Biliyorsunuz Ramazan oruçla birlikte Hicri ikinci senesinde Müslümanların gündemine girdi. İkinci seneden onuncu seneye kadar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dokuz Ramazan yaşadı. Bu dokuz Ramazan'ın beş tanesi otuz gün, dört tanesi yirmi dokuz gündü. Toplam iki yüz altmış altı günlük Ramazanı var Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin o siyerin içerisinde. Biz o iki yüz altmış altı günü detaylarıyla biliyoruz. Neler yapılmış, neler edilmiş, bunların hepsini burada anlatabilmek elbette mümkün değil. Ama biz neler yapıldığına şöyle bir baktığımızda karşımıza üç tane kavram çıkıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe o Ramazanları nasıl ihya ettiler? Cehd ile ihya ettiler, cihat ile ihya ettiler, cenk ile ihya ettiler.
Onların hayatında bir cehd vardı, yani bir gayret, bir azim, daha ötesini elde etme arzusu, daha farklı bir iklime varma arzusu. Var olanlar var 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 var, biraz daha arttırma. O güzellikleri ziyadeleştirme. Cömertlik adına mesela, infak adına mesela, Allah'la irtibatı kuvvetlendirme adına mesela, Müslümanların sorunlarıyla ilgilenme adına mesela, neyse aklınızda, yani iyilik adına, hasenat adına, salih amel adına aklınıza her ne geliyorsa aleyhissalatü vesselam Efendimiz de sahabede daha da ötesini elde etme adına bir cehde girdiler. Cihat o nedir? Bu kital değil, bakın kitale biz cenk dedik, o üçüncüsü. Cihat İslam'la insan arasındaki engeli kaldırmaktır. Bu İslam'la insan arasındaki engel meselesi konuşulmaya başlandığında ben mesela bir insanım. En önemli cihat benim nefsimle İslam arasındaki engeli kaldırma adına cihattır. Ve aleyhissalatü vesselam Efendimiz'de de sahabede bu nefsi cihadın ve nefsi kemale vardırma adına gayretin Ramazan ayında çok daha farklı bir boyuta girdiğine şahit oluyoruz. Onun için onlar bu cihadı yapıyordular ve bu cihadı kendi nefislerinde yaptıktan sonra yanlarında, yörelerinde kim varsa artık, bazen bu bir hükümdar da olabilir, bir devlet başkanı da olabilir, bazen Medine'deki birisi de olabilir, bazen yanı başında Medine'deki bir münafık da olabilir, fark etmez. Onunla İslam arasındaki engeli, engeli de kaldırmaktır. E ben bugün kendi dünyama bunu taşıdığımda etrafımda bir sürü insan var ya İslam'la kendi arasına engel koyan, ön yargılarının kurbanı olan, Müslümanların yanlış uygulamalarına bakıp da bu noktada İslam'dan soğuyan, falancanın filancanın söyleminden eyleminden etkilenip de İslam meselesinde çok farklı ve yanlış noktalara savrulan bir sürü insan var. E peki bu insanların bu İslam'la aralarına oluşan, oluşan engelleri kim kaldıracak? E ben kaldıracağım, sen kaldıracaksın, bir ötekisi kaldıracak. Ve Ramazan bunun için bir fırsat. Ramazan, Ramazan hem adam olma hem adam kılma mücadelesidir aslında. Ve bu manada cehdle birlikte cihat da bunun en önemli işaretidir. Üçüncüsü de cenk. Cenk bu işin kital boyutudur. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Ramazan'ı bir ay, bir eğlence ayına, bir rehavet ayına, bir istirahat ayına, bir farklı böyle değişik bir iklimin estirildiği bir aya hiç dönüştürmedi. Allah Resulü hiçbir zaman o iki yüz altmış altı günün altmış altı gününde bile böyle rahat ailesiyle beraber bir iftar etmeye imkan bulamadı. Bakın siyerin içerisine bunu göreceksiniz. En önemli meseleler hep Ramazan ayı içerisinde oldu. Bedir'de Ramazan içerisindedir, Mekke fethi de Ramazan içerisindedir, diğer birçok şey de Ramazan içerisindedir. E şimdi bu örneklikler bizim karşımızda duruyorsa benim güzel kardeşlerim, e biz de ihya etme adına buradan bir şeyler almak durumundayız. Ne alalım noktasında ben size on tane madde emanet etmek istiyorum. Eğer böyle yapar ve böyle başlarsak ve başladığımızı da bu noktada devam ettirebilirsek Allah'ın izniyle Ramazanlarımızı biraz olsun biraz olsun sahabenin Ramazanına, Allah Resulü'nün Ramazanına benzetmiş oluruz. Nedir onlar? Birincisi ciddi bir muhasebe. Yaptık yapmadık bilmem Recep'te Şaban'da ama bir defa yapmakla işin içinden çıkılacak bir şey değil ki muhasebe. Her an olmalı çünkü her an hayat devam ediyor ve her an kirleniyoruz biz. Her an o kirlerden arınmak için ciddi bir muhasebeye ihtiyacımız var. En başta yapılması gereken de bu. Hemen onun arkasından ikincisi derin bir tevbe. Yaptık ya muhasebeyi, sonra ne olmalı? Derin bir tevbe olmalı. Tevbe günahtan pişmanlık duymaktır biliyorsunuz ve sevaba yönelmektir. Sadece sözlü olan bir şey değil, tevbe fiili bir şeydir. Onun için hemen arkasından, muhasebenin arkasından olması gereken budur. Üçüncüsü şuurlu bir istiğfar. Sadece estağfirullah estağfirullah deyip de dilin dediğine aklı şahit tutmamak. Dilin dediğine kalbi şahit tutmada, tutmamak. Dilin dediğine bedeni şahit tutmamak, böyle değil. Onun için şuurlu bir istiğfar. Dördüncüsü güzel bir helalleşme. Eğer hak hukuk konusunda varsa halen üstümüzde bir şey, e bu noktada yapmamız gereken bir şey budur. Ramazana başlayacağız ya. Ramazan gibi bir sevap meltemine, bir sevap iklimine gireceğiz. E onun bunun hakkı benim üstümdeyken bu nasıl olacak? Onun için Ramazan'ın öncesinde yapmam gereken en önemli meselelerden bir tanesi de bu helalleşmedir. Beşincisi bilinçli bir niyet. Niyet hedef koymaktır aslında. Niyet o hedefi gerçekleştirme adına öncesinde sahih ve selim bir biçimde bu işin zihin dünyasında, kalpte, akılda belirlenmesidir. Onun için bilinçli bir heyet, niyet. Altıncısı makul bir hedef. Makul olması gerektiği kadar. Yani şimdi Ramazan başlayacak, ben nasıl bir hedef koyuyorum? on hatim okuyacağım, elli tane kitap okuyacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Yapma etme ya, bunu yapamazsın sen.
Hakkını verebilecek kadar yap. Eğer kalkıp sabahleyin erken işe gideceksen, senden başka sorumluluklar bekleniyorsa ona göre onun hakkını vererek bir şeyler yap. Ne kadarını yapabilirsen onu hedefle, makul olsun ama o hedefini gerçekleştirme adına bir gayretin olsun. Yedincisi sarsılmaz bir istikamet, ne olursa olsun. Hemen başlayıp arkasından o heyecanın azalması değil. Heyecanla başlayıp heyecanı arttıra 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 zirvede bu işi bitirmek. Sonra zirvede bitirdiğimiz zaman, yani Ramazan'ın sonunda hemen başladığımız noktaya değil, o zirveden biraz aşağıya gelmek, bu bize peygamber sünnetidir birisi biliyorsunuz. Sonra o çizgiyi geri kalan aylara da yaymak, o güzelliği geri kalan aylara da yaymak. Sekizincisi sadık bir dost. Ne olursa olsun bize bu lazım Ramazan için. Evde eşlerimiz bizim dostumuz mesela, çocuklarımız bizim dostumuz mesela, ya arkadaşlarımız, akrabalarımız içinde, yoldaşlarımız içerisinde neyse bu noktada bize bir sadık dost lazım ki insan çabuk yorulur çünkü. Ben yorulduğum zaman o bana, o yorulduğu zaman ben ona nefes olabileyim. Birbirimizi motive edelim. Aman arka kardeşim, aman aman bak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ı üç ona ayırdı. üç ona ayırması arttır arttır fazlalaştır anlamında bir mesaj taşır. Ne olur bu noktada bu rahmetten eksik kalmayalım bilinci. Dokuzuncusu vahdet sağlanmış bir hane. Eğer Ramazan'da bu vahdet sağlanmazsa hanelerde vay ki vay halimizde. Evlerimiz yanıyor bu noktada. Evlerdeyiz ama birbirlerimizle değiliz. Evlerdeyiz, her birimiz kendi dünyasında. Evlerdeyiz ama kalplerimiz bir değil. Bedenler aynı hanenin içinde ama kalpler başka başka hanelerde, hatta başka başka ülkelerde. Bu kadar birbirimize yabancıyız. Onun için Ramazan bunun için bir fırsat. Eğer bu fırsatı değerlendirebilir de hanelerde o vahdeti sağlayabilirsek farklı güzellikler oluşacak onun arkasından. Onuncusu da sağlam bir sabır. Sabır olmadan zafer elde edilmiyor benim güzel kardeşlerim. Sabretmeye başlayacağız. E şeytan uğraşacak. İbadetin bir külfeti var. İstikametin insana yüklediği bir sorumluluk var. İster istemez bu manada otuz günlük bir güzel bir cihada çıkıyoruz. E bu cihadın işin nihayet başlangıcından nihayetine kadar getireceği bir sürü imtihan var. Bütün bunlara karşı sabretmek. Eğer bunları yapabilirsek Ramazan birçoklarını adam ettiği gibi bizi de adam edecek. Unutmayın, her şey bir Ramazan'da başladı nübüvvet tarihinde. Ramazan'la birlikte Ebu Bekirler, Aliler, Ömerler, Osmanlar, Zeydler, Fatmalar, Ayşeler, yüz binlerce selam olsun o güzel insanlara. Onlar böylece sahneye çıkmış oldular. E şimdi tarih bizi yazıyor, sahneye çıkma sırası da bizde.
Eğer bu Ramazan'ın hakkını verebilirsek biz de bu tarihe bir şeyler düşürebiliriz. Biz de kendi sevap defterimize bir şeyler yazdırabiliriz. Allah bizi Ramazan'dan gafil kalanlardan eylemesin. Ramazan'a erişip de biliyorsunuz bu bir peygamber duasıdır. Hakkını veremeyenin burnu yere sürtülsün diyor peygamber. Allah Resulü'nün o duasına, isterseniz ona bir beddua deyin. O bedduasına muhatap olanlardan bizi etmesin. Yüzü ak olanlardan etsin, aklananlardan etsin, tamir olanlardan etsin, tamir edenlerden etsin. Ramazanla çok farklı bir güzelliğe erişenlerden eylesin. Rabbim şimdiden Ramazanımızı mübarek, ömrümüzü Ramazan, ahiretimizi, akıbetimizi bayram kılanlardan eylesin ve bizi bir Ramazanla temizlenmiş, hayatının kalan kısmını da Ramazanlaştırma adına gayret içerisinde olmuş o bahtiyar kullarının zümresine dahil eylesin.